Bugün Kur'an sesinden başka, manevi halden başka hiçbir şey bizi tatmin etmez. Duadan başka hiçbir şey bizi doyurmaz. İnsanın en çok duaya ihtiyacı olduğu an bugündür. İnsanın annesini, babasını, dünyaya gelmesine vesile olan o büyük değeri kaybetmesi, inanın hiçbir acıya benzemez. Babasını kaybetmiş bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Hiçbir olayda hastaneye kaldırılmadım. Babamın vefat ettiği akşam hastaneye kaldırıldım ve eve nasıl geldiğimi hatırlamıyorum. Kucakta getirmişler. Beni arayanlara, iyi misin diyenlere o akşam iyiyim, bir şeyim yok, gelmenize gerek yok dediğimde hep yalan söylemişim. Benim dediğime inanmayan Cenk Bey, Murat Bey, iki tane arkadaşım sabahın erken saatinde gelip beni güldürmeye, beni hayata bağlamaya ve cenazeye gitmeye takatimi oluşturmaya çalıştılar. Asırlardır bu medeniyetin temsilcisi olan sizler, bizden öncekiler, bizden sonrakiler, işte bu değerleri bilerek hayatı devam ettirdiler. Çocuklarımız da bugünlerde yanımızda olup bir vefat olursa ne yapacağını ancak bu meclislerde görüyorlar. Onun için Allah hepinizden razı olsun.